Lan. Bana bak. Oğlum çok sıcak oldu lan. Aç, kapat şu kaloriferi.
Ama kayınbaba kız ısınsın diye açtık. Ne yapak ya?
Lan Bünyamin. Arabadan bir ses mi geliyor?
Hakikat bu nedir? Bu ses nedir şimdi ya? Gerçekten de bir ses geldi ya arabadan. Neresinden geldi bu ya? Aha. Eyvah eyvah. Ateş parçama bir arıza marıza olmasa bari ya. Akşam akşam bu ne sesi şimdi ya?
Lan beni bak. Koku da yapıyor bu.
Hakikat ya. Vallahi şey gibi kokuyor böyle balata sıyırı gibi acı acı kokup durur ya. Anam debriyaj balata bitti herhalde kayınbaba tüh.
Ya. Üf.
Koku arkadan gelip durur ya. Nereden geliyor koku ya? Nasıl bir koku ya? Bu zehir gibi vallahi bayılacağım ha. Allah cezanı versin Kamuran. Kamuran'dan kayınbaba tüh. Anam vallahi Kamuran'dan ha. Üf.
Kız beni bak. Sen de mi geliyor bu koku? Allah canını almıyor be.
Ay kayınbaba camı aç camı aç camları.
Nereden açılıyor lan bu?
Neymiş bu zehir ya? Aç aç. <laughs> Araba bitti ya.
Lan öf be.
O ne ya?
Ne yapıp duruyor? Ay geri, ay gelip duruyor bu. Tövbe tövbe. Dur, dur.
Hep senin yüzünden ya.
Lan!
Allah canını almasın ya.
Ay,
Allah canını almasın.
Bu ne lan?
Ay, abo! Ne oluyor?
Ya arkadan da vurdular, tost ettiler bizi.
Bir bu eksikti.
Araba bitti araba ya. Üf, Allah'ım ya. Oğlum önüne baksana lan.
Lan ben önüme bakıyorum, asıl sen baksana önüne. Duruyordum geldin duran arabaya çarptın.
Ya bak Cemal böyle zeytinyağı gibi üste çıkma yani. Ayıptır artık ya.
Üste mi çıkmayayım? Lan niye üste çıkayım? Zaten duruyor araba, sana selektör yapıyorum. Gelip çarpıyorsun ya.
Lan yolun ortasında durup duruyor araba.
Kemal şuradan.
Ya nasıl ya? Biz korna çalmasaydık siz fark etmeyecektiniz bile.
Tamam lan tamam uzatma. Arabada hasta taşıyıp dururuz biz.
Lan gerizekalı Kemal sen niye arkadan gelip vurdun?
Ya enişte sen pat diye vurunca ben de neden duramadım.
Oğlum sen elini pazardan mı aldın lan? Hayret bir şey. Mesafe taktik şey taktik mesafesi var ya.
Bilip durun da pat diye vurdun. Ben de gasa taşıyorum herhalde. Duramadı.
Yeter gari yeter be. Çok konuşuyorsunuz. Ben gördüm Yusuf. Senin damat çarptı bizim arabaya. Cemal'in kabahati yok.
Tamam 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 Sultan Ana tamam. Hadi yürüyün lan pinin arabaları.
Bu arada Kamuran nerede?
Arkada koltukta orada ya.
Allah canına, kayınbaba kaçmış sıyrık yine bak, yok orada.
Gene mi kaçmış lan bu?
Yok lan nereye kaçacak? Arabanın arkasına titreyip duruyordu.
He biz buradan bakıp dururuz ya, arabadan çıkmadı o.
He.
Ana Allah canına araya sığışmış, arada sığışık. Kayınbaba arada sığışık. Çık oradan, çık.
Gel buraya. Allah canını almayana. Ulan. Oh.
Ay kıyamam kardeşim.
Ay anam kurban olam yavrum.
Yazık.
Tut bakalım tut. Ah. Gel buraya.